Diyet yapanlar ve zayıflamaya çalışanlar e, şekere karşı dikkatli olmaları gerekir. E, bildiğimiz basit rafine şekerin enerji değeri çok yüksektir. iki küp şeker, e, iki veya üç küp şeker bir dilim ekmeğe tekabül eder. Mesela günde on bardak çay içiyorsanız ve çayınızın içerisine üç tane şeker atıyorsanız bu ortalama otuz küp şeker yapar. Bu da neredeyse on on beş dilim ekmeğe tekabül eder. Fark etmeden çayınızın içine attığınız şekerlerden e, kalori alabilirsiniz ve şişmanlayabilirsiniz. O nedenle mümkünse çayları şekersiz, içeceklerinizi şekersiz tüketmeye özen gösterin. Eğer şekerden vazgeçemiyorsanız bunun yerine günde üç dördü aşmamak üzere tatlandırıcılardan da fayda görebilirsiniz. Çayınızdan şekeri hemen kesemiyorsanız eğer şöyle bir uygulama yapabilirsiniz. Açık çay kullanırsınız. İçerisine yarım tatlı, yarım çay kaşığı kadar şeker atarsınız. Şekeri karıştırmadan içebilirsiniz dibine kadar. Veya bazen yerine bal kullanabilirsiniz, pekmez kullanabilirsiniz. Balın bir tatlı kaşığını bir meyve olarak değerlendirebilirsiniz.